ADD Kocaeli Şubesi'ndeyiz. Taylan Bey görevi Sevim Hanım'a devretti. Taylan Bey merhaba.
Evet, merhabalar. Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütünün çok önemli bir şubesi, genel başkan çıkarmış bir şubesi Kocaeli Şube'yi 6 yıl onurla yönettik. Artık bizden daha iyi yöneteceğine inandığımız yeni göreve talip arkadaşlara teslim ettik. Sevim Hanım zaten hem bizim küçüklükten beri annemiz, siyasi öğretmenimiz, yol göstericimizdi. Bundan sonrasında da emin ellerde onlarla beraber daha da büyüyeceğine inanıyorum.
Şimdi Sevim Başkan'a geleceğim ama şimdi burada çok değerli yönetim kurulu üyeleriyle devam ediyoruz. Merhabalar.
Merhaba.
Neler söylemek istersiniz?
İsmim Yücel Alpay Demir. Ben de Atatürkçü Düşünce Derneği'nin önümüzdeki 3 yılına hizmet edecek kadronun içinde olduğum için çok mutluyum.
Peki siz?
Merhabalar, ben Sema Aslan. Ben de bu oluşumun içinde olmaktan büyük onur ve şeref duyuyorum. Sonuna kadar yanındayım. Hep vardık, hep var olacağız. Daha güçlü bir şekilde geliyoruz diye düşünüyorum.
Hocam merhaba.
Ben Orhan Özdemir. Yeni seçilen arkadaşlarımıza sonsuz başarılar diliyorum. Atatürkçü Düşünce Derneği ülkemizin en büyük sivil toplum örgütlerinden biri. Bundan sonra da bu bayrağı Sevim Hanım daha da yukarılara taşıyacağından kuşkumuz yok. Tekrar başarılar diliyorum.
Ben Mehmet Tokgöz, Atatürk Düşünce Derneği'nin bir üyesiyim. Şimdi de yönetimdeyiz. Sevim Hanım'la beraber bu görevi de Taylan Başkan'dan devraldık. Gururla yöneteceğimize hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Hayırlı olsun. Merhaba.
Merhabalar, ben Funda Tüysüz. Atatürk Düşünce Derneği'nin aktif üyesiydim Taylan Başkanımın dönemindeyken. Daha sonra da Taylan Başkanım ve Sevim Başkanımın beni yönetim kurulu üyesi yaptıkları için ben öncelikle onlara teşekkür ediyorum. Önceki başkanımız da çok güçlü, Atatürk ilkelerinden hiçbir şekilde taviz vermeyen bir başkanımız ve aynı şekilde Sevim Başkanımız da öyle. Biz ilk önce Atatürk ilkelerinden hiçbir şekilde taviz vermeyeceğiz. Ve bizim kapımız sonuna kadar açık. Ben bütün Atatürk severleri derneğimize bekliyorum. Teşekkür ederim.
Merhabalar, Ümran Esen. Atatürkçü Düşünce Derneği'nin üyesi ve yeni yönetim kurulu olmaktan çok mutluyum. İnşallah çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Hepimize başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi Sevim Pekgür'le konuşacağız. Sevim Hanım hayırlı olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Atatürk'ün çizgisi, ilkelerinden ne bir milim şaşacağız, ne bir milim geri duracağız. Atatürk ilkelerinde devam ettiğimiz süre içerisinde bizimle birlikte olana yanımızda her zaman yer var. Karşımızda olana da biz karşısında durmasını biliriz.
Yeni yönetici arkadaşlarımla beraber bu görevi en iyi şekilde yürütmeye, Kocaeli adını, Taylan Başkanım Türkiye'de duyurduğu Atatürkçü Düşünce Derneği Kocaeli Şubesi'ni biz de onun bıraktığı yerden bayrağı sonuna kadar devam ettirmeye, geri gelecek nesillere bırakmayı görevimizi yapmak için elimizden geleni yapacağız.
Peki Atatürkçü Düşünce Derneği Kocaeli Şubesi'ne tüm Atatürk'ü seven, inanan, layık, modern vatandaşlarımızı bekliyorsunuz.
Evet, Atatürkçü olup din, dil, ırk, mezhep hiçbir şey fark etmez. Atatürk çizgisinde ve ilkelerinde olan herkesi bekliyoruz. Kapımız açık. Buyursunlar, gelsinler.
Teşekkür ediyorum.